Uyumak istiyorum. İki yıldız arası göğe asılı amak. Uyku, uyku. Zamansız ve mekansız uyumak. Uyumak istiyorum. Başım bir cenk meydanı. Harfsiz ve kelimesiz, düşünmek yaradanı. İlgisizlik, her şeyden kesilmiş ilgisizlik. Bilmeyiş ki en büyük ilme denk bilgisizlik. Usandım boş yere, hep gitmeler gelmelerden. Bırakın uyuyayım, yandım, yandım kelimelerden. Göz kapaklarımda gün, kapkara bir kızıllık. Kulağımda tarihin çıkrık sesi, 1000 yıllık. Bir yurt ki bu, diriler ölü, ölüler diri. Raflarda toza batmış, peygamberden bildiri. Her gün yalnız namazdan namaza uyanayım. Bir dilim kuru ekmek, acı suya banayım. Ve tekrar uyuyayım ve kalkayım ezanla. Yaşaya dursun insan, hayat dediği zanla. Yaşaya dursun insan, hayat dediği zanla. Yaşaya dursun, yaşaya dursun. Yaşaya dursun insan, hayat dediği zanla.